Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Söylediğiniz gibi hakikaten elim bir kaza. Fakat bu kaza incelendiğinde görüyoruz ki sadece ve sadece sürücü hatasından kaynaklanıyor. Çünkü orada bir hemzemin geçidimiz var. Önemli bir giriş noktasıdır orası. Organize sanayi bölgemize geçen bir alan. O yolu kapatmamız da zaten mümkün değil. Yani hemzemin geçidi ortadan kaldırmamız da çok mümkün görünmüyor. 70 binin üzerinde insanın çalıştığı bir bölge orası. Günde her gün 25 bin en az servis aracı girip çıkıyor oralardan. Onun için burayı kapatmak mümkün değil. Ama kurumlar olarak gerek Devlet Demiryolları gerekse diğer kurumlarımız olarak bütün tedbirler alınmış vaziyette. Burada karşılıklı bariyerler var. Zaten videolarda görürsünüz onları. Işıklandırma flaşör sistemimiz var. Sesli sistemimiz var. Hepsi çalışıyor. Bütün araçlar duruyor. Orada motosiklet var, onlar duruyor. Fakat bu sürücümüz biraz aceleci davranmış, biraz sabırsız davranmış ve gelen yük treninin kapalı bariyeri S şeklinde geçmek suretiyle gelen yük treninin önüne çıkıyor. Yani bunu kabul etmek mümkün değil. Tamamen sürücü hatasına benziyor. Tabii ki savcılığımız, adliyemiz, jandarmamız bunları inceliyorlar. Onlar gereken hükmü verecekler. Fakat şu anda bizim videolardan görebildiğimiz kadarıyla böyledir. Biz her zaman söylüyoruz bütün sürücülerimize. Lütfen trafik kurallarına, işaret ve işaretlemelere lütfen azami bir şekilde uyun. Aksi takdirde bu şekilde telafisi mümkün olmayan, geri getirmemiz mümkün olmayan kazalar vuku buluyor, meydana geliyor. Hepimiz üzülüyoruz, aileler çok üzülüyorlar. Onun için ben sürücülerimize bir defa daha sizin aracılığınızla çok dikkatli olmalarını, kurallara ve işaretlemelere, ekiplerimizin uyarılarına her zaman riayet etmelerinin mutlak gerekli olduğunu bir defa daha söylüyorum. Arkadaşlarımızın hepsi buradalar. Tekrar değerlendirmeler yapıyoruz. Ama bu değerlendirmeler neticesinde tabii ki yapısal hatalar var mı diye baktık. Hiçbir yapısal hatayı bizim görebildiğimiz kadarıyla yok. Sürücü hatasından kaynaklanıyor. İnşallah bundan sonra sürücülerimiz dikkat ederler. Bir daha böyle elim kazalara sebebiyet vermezler. Ailelerimiz de üzülmez. Bu arada kazada vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine, kederli ailelerine, sevenlerine sabırlar diliyorum.
Yaralı olan arkadaşlarımıza zaten sağlık müdürlüğümüz, sağlık ekiplerimiz hepsi beraber canla başla gayret ederek onların tedavileri için uğraşıyorlar. Onlara da Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum.